Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere evdeki kötülüklerden ulaşmanız için gerekli olan işlemi yazacağım. Yani evinize gelen kötülük, olumsuzluk ve sorun problemleri ortadan kaldıran bir işlem. Bu işlemi yaptığımızda hiçbir sıkıntı probleminiz evinizde kalmayacaktır. Öncelikle aşağıda nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını aldım ve evinizde güzel bir yerde saklayın bu işimi yaptıktan sonra her şey yoluna girecektir aynı zamanda ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerimiz bana Ercüment hocam Instagram kanalına ulaşabilirler oradan gelenlere yani Instagram Ercüment hocam kanalına gelen herkese ücretsiz bakım yapıyoruz tek şartımız bizi takip etmeniz bizi takip eden herkese bu bakımı yapıyoruz arkadaşlar Merhaba arkadaşlar ben Ercüment hocam Bugün sizlere ayda içinde sürekli kavgalar yaşıyorsanız bu kavgaların önüne geçmek için gerekli olan işlemleri yazıyorum. Şimdi bu yaptığımız kağıtta nokta nokta koyduğumuz yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Ayda içindeki huzursuzlukların hepsi 15-20 gün içinde ortadan kalkmaya başlayacaktır. Dediğim gibi Ercüment hocam Instagram kanalından öncelikle bana ulaşın. Hocam ben bu işlemi yapacağım. Bir de bana ücretsiz yıldız bakımı yapar mısınız diye yazın. Bu sorunlar nereden kaynaklandığını bulalım. Ona göre bir yol çizelim arkadaşlar. Ercüment hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldız zahmi bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldız zahmi bakımını yapıyorum arkadaşlar. Ercüment hocam Instagram kanalı. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkmanızı çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldız hava bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşan her gün ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da her gün bu bakımı yapıyorum.